Evet, story'imde birkaç gence de yer veriyorum. Onlara imkan vermeyi <coughs> seven bir insanım.
Bir tane Zeki Müren gibi şey var ya, onu.
Hadi bakalım.
Böyle çal.
Mi? Karadenizli var mı aranızda denmiş.
Var. Ben anne tarafından Rizeliyim. Sağ elinin Yıldızeli köyüne bağlıyız. Kalyonculardan. Fırınla uğraşıyoruz. İnşaatla uğraşıyoruz. Var yani ekipte var.
Ezgi, onlarca repliği şakayı ezberlemek senin için ne kadar zor denmiş.
Benim için hiç zor değil. <laughs> Ben biraz kolay ezberliyorum. O yüzden şanslıyım. Ama kişiden kişiye değişiyor. Ben kolay ezberleyenlerdenim. Zorlananlar da olabilir.
Safa 500 T'ye binen kim?
Ben.
Evliya neden skeçlerde sana tokat atıldığını sormuşlar.
Skeci kim yazarsa kendi skecinde diğerine tokat atıyor. Ne gülüyorsun? Ben de ikinci sezon daha çok skeç yazıp Ozan'ı sahnede lollik
Yasin, bir bölümün hazırlığı kaç gün sürüyor denmiş.
Haftada 7 gün var ya.
<laughs> Evet.
İşte hepsi. 7 gün sürüyor.
7 gün.
Evet. Cumartesi oynuyoruz. Pazar tatil yapamıyoruz. Hemen çalışmaya.
Ahey ahey ahey.
Zararının neresinden dönsen de kâr.
Ama uçak yolculuğu hangisiydi? Her oyun yok. Onlar bir kere onlar da oldu.
Tadım.
Kaynanam arkamda mı? Diğer yatağım. Kaynanam arkamda sınıf acaba şey mi desem? Sürekli sabah programlarında gelinlerle kaynanalara bir şeyler yaptırıyorlar. Biz de böyle bir skeç düşündük. Begüm'le Cemile yazdı. İyi seyirler. Sende mi sosyal medya var?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Abi oğlum ben bittim. Sevgilim geldi de vardı dolunay.
Storylerde gördüm kesin başka biri var.
Para göz çıktın oğlum.
Para göz çıktı.
Para gözsün sen. Abi senin var ya, kafanda paradan başka bir şey yok.
Ne alakası var?
Ulan Batu.
Hoba!
Hayda.
Hamza abi. Abi. Nasılsın? İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Arkadaşlar hadi merak ettiklerinizi bize soru olarak sorun. Ankaralı var mı ekipte denmiş.
Ankaralı'nın hası var ekipte. Bugün Ankaralı'dan ne istiyorlarsa söylesinler, bir Ankaralı olarak ne gerekiyorsa yapalım. Evliya olur.
Sonuçta Ankara'dan gelmedik ama Çinçin'den kopmuş hızlı gençleriz yani.
Çinçin'e buradan selam.
Ozan'ın bu yakışıklılığının sırrı nedir denmiş.
Çünkü yanında ben duruyorum.
Çok mantıklı. Yani yanınıza böyle birini aldığınız zaman %95 yakışıklısınız.
Aynen.
Ben geldim %100 yakışıklı oldum.
Ben bile yakışıklıyım şu an.
Aynen.
Yasin bana bir soru gelmiş, onu sen cevapla istiyorum.
Tabii.
Çok güzelsin denmiş.
Eda buraya geldiğinde o kadar güzel değildi. Güzelliği benden öğrendi. Ben ona yardımcı oldum. O yüzden bu soruyu da bana cevap.
Fatma gerçekten sahneye çıkarken heyecanlanmıyor musunuz denmiş.
Sahneye çıkarken heyecanlanmıyoruz. <laughs> Heyecanlanıyoruz. Hatta elimiz ayağımız titrediği de oluyor benim kişisel olarak ama çıkınca geçiyor seyirciyi görünce.
Begüm zilin çalması ne anlama geliyor denmiş.
Zilin çalması ne kadar da komik ya. Niye kadar da komiktiniz ya anlamına geliyor.
Batu aynı evde mi kalıyorsunuz diye sorulmuş.
Kendi adıma evet. Yasinler'de kalıyorum, Metinler'de kalıyorum, Cihan abi'de kalıyorum. Güran abi beni hiç çağırmıyor, ona kırılıyorum. Atakan'da kalıyorum. Metin'i söyledim mi? Metinler'de kalıyorum.